Beyaz martıdır göklerde süzülen, lacivert beyaz renk.
Oo Kerem Bey, hoş geldiniz. Davanızla ilgili bilgi almak için mi geldiniz?
Yok avukat. Dava umurum değil. Sen zaten yeterince koşturuyorsun o mevzuya, yanılıyor muyum?
Yani zaman buldukça bakıyorum tabii. Dava için burada değilsen neden geldin?
Şimdi benim iki tane davam var. Yani iki tane yaralamam var. Bunlardan birincisi babama taktığım bıçak. İkincisi de Cemre'ye. Bunların ikisinden de pişmanım. Benim kafamda şimdi bir soru var. Bu sorunun cevabı sende patlarsa, üçüncü seferde ben o bıçağı sadece takmam. İçinde bir güzel çeviririm. Yekten meftasın yani birader. Ayıkabildin mi?
Öyle mi?
Öyle.
Ben soruyu duyabilir miyim?
Tabii, hemen. Meral. Gel gel. Gel. Videodan yeterince ayıkamamış olabilirsin. Aha da kanlı canlı karşında bu insan evladının sıfatı. Şimdi söyle bana. Annemin başına o silahı dayayan insanoğlu bu mu?
Bu değil.
Meral emin misin? Hı?
Eminim. Anneni öldürmeye çalışan bu değildi.
İki oldu. İki kere karşı karşıya geldik. Üçüncü de artık bir şey olsun.
Sana söz lan. Üçüncüsünde senin asfaltından tekere kalkıp dozunu alacağım senin. Anladın mı? Ayıktın mı?
Ayıktım.
Söz veremem.